ÜLKENİN EN BÜYÜK NEHRİ KURAKLIKLA KARŞI KARŞIYA. 1355 kilometrelik uzunluğa sahip Kızılırmak'ta bir taraftan kuraklık tehlikesi yaşanırken diğer taraftan da kirlilik nedeniyle toplu balık ölümleri var. Kızılırmak ayrıca UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alıyor. Kuş cenneti olarak da bilinen nehirde beklenen yağışların gerçekleşmemesi deltadaki su seviyesinde düşüşe neden oldu ve su seviyesi yaklaşık 2 metre kadar çekildi. Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Yusuf Demir, bölgede tüm sulak alanlarda önemli bir tehdidin yaşandığını gördüklerini söyledi.
Son 50 yıla baktığımızda ülkemizdeki yaklaşık 2,5 milyon hektara ulaşan sulak alanımızın 1,3 milyon hektarının ciddi anlamda kuruduğunu veya kuruma riskiyle karşı karşıya olduğunu görüyoruz.
Kızılırmak Deltası'nın çok önemli bir sulak alan olduğunu da söyleyen Demir, bölgeye 4 aya aşkın bir süredir yağış düşmediğini aktardı.
Ülkemizde son zamanlarda yaşanan küresel iklim değişimi sonucundaki felaketlerin, yağış rejimindeki azalmaların ve yağış rejimindeki değişimin bu bölgede ciddi anlamda tehdit oluşturduğunu, Kızılırmak Deltası'na tehdit oluşturduğunu görüyoruz.
Kızılırmak kuraklıkla mücadele ederken Doğu Akdeniz sahillerinde de plastik atık kirliliği dikkat çekiyor.
Bu kadar yaygın olmalarının nedeni denizden
Çukurova Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sedat Gündoğdu, TÜBİTAK projesi kapsamında Doğu Akdeniz sahillerinde yaptığı araştırmada pelet adı verilen plastik ham maddeleri buldu.
boncuğa benziyor. Üzerlerindeki, bakın şurada da dikkatlice.
Ham plastiklerin ham petrol kadar tehlikeli ve zararlı olduğunu söyleyen Gündoğdu, bu maddelerin fabrikalardan taşınma veya işlem esnasında su ortamına karışıp denizlere ve sahil kumlarına ulaşabildiğini söyledi.
Biliyorsunuz plastik petrolden üretiliyor. Petrol içerdiği çeşitli kalıcı organik kirleticiler ve diğer kirleticilerden kaynaklı olarak ciddi anlamda kanserojen risk yaratıyor denilebilir. Kanser yapıcı kirleticiler, hormon bozucu kirleticiler olarak nitelendiriliyor ve bunların hali hazırda denizel ortamlarda hiç bulunmaması gerekiyor.
Gündoğdu ayrıca denizdeki canlıların ham maddeleri besin zannederek yediğini, dolayısıyla balıklardan beslenen insanlar ve diğer canlıların da etkilenmesinin söz konusu olduğunu aktardı.